Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. E, fayansımızda sona yaklaştık. Dışarının şu an örmesi devam ediyor ve derz dolguları yapılacak. İçerinin örmesi bitti arkadaşlar. Sadece derz dolgusu yapılacak. İşte yarın inşallah e, tüm derz dolguları da biter. İşte içerisi de bu şekilde arkadaşlar. E, şu üç sıra bugün yapıldığı için e, temizlenmedi ve daha henüz donmadı. Onlar donduğu zaman içeri girip detaylı olarak göstereceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Ee, daha banyoyu falan direkt içeriden tekrardan göstereceğim. Hem de derz dolgusuyla beraber daha net bir görüntü olacak arkadaşlar. Dışarıda da gerçekten çok iddialı bir görüntü ortaya çıkacağına inanıyorum. Ee, bahçe oturma takımları, şemsiye, e, çok güzel şeyler aldık arkadaşlar. Hepsi alındı bunların ve sadece zamanını bekliyor. Onlar da geldiği zaman ve taş duvar olacak arkadaşlar. Taş duvarın ardından dolgudan sonra havuzun çerçevesine de e, siyah antrasit gri tonlarında bir mermer döşenecek arkadaşlar. E, gerçekten bence Türkiye'nin en iddialı bungalovlarından biri olacak. Hatta en, en güzel görüntülü evlerinden biri olabilir inşallah. Takipte kalın tekrardan söylediğim gibi arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. İşiniz rast gitsin.